Siparişimizi de götürdük arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi paralar kazanacağız. Siz hiç merak etmeyin. Herkese merhaba broplay ailesi. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar siparişimizi götürdük gördüğünüz gibi ve geldik. Şimdi yeni sipariş varsa onları götürebiliriz. Çok güzel. Şuraya park edelim bakalım. Köylü siparişi verdim geldim. Aha, müşteri gelmiş. Neden oturtmuyorsun? Şuna baksana, boş yer var.
Doğrusu ben müşteri değilim. Ben evimi satmak istiyorum. Evimi almak ister misiniz?
O evini mi satmak istiyorsun? Köylü evini satmak istiyormuş.
Evet dostum, evini satmak istiyormuş.
Evini neden satmak istiyorsun ki?
Gerçekten benim paraya ihtiyacım var. Paraya ihtiyacım olduğu için de en güzel şekilde evimi satmak istiyorum.
O evini ben satabilirim. Arkadaşlar evini satarsam eğer o bana para verirse ben satmasına yardım edebilirim. Eğer sattıktan sonra bana para verirsen ben de sana satmana yardım edebilirim.
Doğrusu evimi satarsan sana da elmas veririm. Tabii ki de çok iyi olur. Benim işimi kolaylaştırır. Çünkü evimi bir türlü satamıyorum.
O köylü çok iyi bir fırsat geldi. Ben gidiyorum. Kendime bir tane dükkan açacağım ve ev satmaya başlayacağım. Böylece ev satışlarından para kazanabilirim.
Dostum, 2 tane pizza hazır. Şunları müşterilere bir ver de öyle git o zaman.
Tamam köylü ver. Hemen bunları vereyim. Buyurun pizzanız geldi. Size afiyet olsun. Sizin pizzanız da geldi. Siz de yiyebilirsiniz.
Olamaz, benim pizzam nerede kaldı? Ben de bekliyorum. Bana da bir pizza getirin lütfen.
Tabii ki sizin pizzanız da hazırlanıyor. Siz hiç merak etmeyin. Köylü arkadaşım getirecek. Çok güzel. Sen o zaman beni burada bekle. Ben hemen gidip dükkan açayım. Senin evini satmaya başlayayım.
Doğrusu çok iyi bir fikir. Tamamdır, hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel.
Tamamdır. Ben hemen eve gidip arkadaşlar üzerimi değişmem gerekiyor ve aynı zamanda hızlı bir şekilde daha sonrasında kendime bir tane dükkan yapmam gerekiyor ve hızlı bir şekilde satışlara başlamam gerekiyor. Yeni mesleğimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Artık ev alıp satacağız. Şöyle hızlıca bir gelelim, üzerimizi bir değişelim arkadaşlar şuradan. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle hızlı bir şekilde malzemelerimiz var mı? Aynen, dükkan açmak için kullanacağımız malzemelerimizi kullanırsak arkadaşlar kendimize güzel bir dükkan açabiliriz. Şöyle hızlıca bir gelelim. Evet, nereye açalım arkadaşlar? Yolun karşısını açalım. Köydeki bütün evler bizim karşımızda olsun. Bu sayede hepsini görebiliriz ve istediğimiz evi satabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya kırık açıp hemen 3-4 tane şunlardan dizmek istiyorum. Evet, bunları dükkanımızın zeminine dizeceğiz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şurayı da şöyle doldurduğumuz anda tamamdır. Şurayı da şöyle hızlıca yapacağız. Çok kolay ve güzel bir tane arkadaşlar. Kendimize hemen hızlıca. Hemen şurayı da şöyle hızlıca dizelim arkadaşlar. Şurası olacak. Tamamdır. Şuradan hemen tahtamızı şöyle doldurmaya başlayalım. Çok güzel. Muhteşem bir tane dükkan yapıyorum arkadaşlar. Bu dükkan sayesinde artık evleri satabileceğiz ve müşteri gelirse haberimiz olacak hemen. Evet. Şimdi şuraya bir tane şöyle kapı koyarsak buradan içeriye her türlü girebiliyoruz. Çatısını kapatması kaldı. Aynen, şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle çatısını bir kapatalım. Evet, dükkanımız hazır arkadaşlar. En güzel şekilde dükkanımızı hemen tamamlayabiliriz. Sandıklarımızı koyalım arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Aynen, şuraya iki tane şöyle koyacağız. Evet, şöyle hızlıca sandıklarımızı arkamıza koyduğumuz anda bu sandıklarla arkadaşlar yeni malzemeler alabiliriz. Dışarı tarafa çerçevelerimizi koyalım şöyle. Aynen, satacağımız evleri arkadaşlar buraya dizebiliriz.
Evet, satacağımız evlerin hepsini buraya dizeceğiz. Çok güzel. Şuraya da arkadaşlar hatta şu yukarıya koyacağız. Doğru. Şunları şöyle bir kıralım tekrardan. Aynen, yukarıya bundan koyacağız. Çok iyi. Bunun üzerine çerçeve tekrar koyabiliyor muyuz? Aynen, koyamıyoruz. Çok iyi oldu gerçekten arkadaşlar. Hızlı bir şekilde artık bu dükkanı kullanabiliriz. Bakın müşteriler gelmiş bile.
Bu ne dükkan acaba? Bu dükkanın ne olduğunu bilebilir miyiz?
Bu dükkan ev almak satmak dükkanı. Hızlı bir şekilde evlerinizi bana verebilirsiniz. Ben de satarım. Aynı zamanda bendeki fazla ev varsa onları satın alabilirsiniz.
Bana göre bir fakir evi var mı? Fakir evi varsa gerçekten çok iyi olabilir. Doğrusu benim evimi hala satmıyorsun. Ne zaman satmayı düşünüyorsun bakalım?
Sen hiç merak etme. Senin evini hemen satılığa koyacağız. Şimdi şuradan şu malzemelerimi alırsam hızlı bir şekilde senin evini hemen alıp geliyorum. Bekle sen bakalım. Siz burada bekleyin, ben hemen satılık bir tane ev buldum bile, onu satmak istiyorum. Hemen gidelim arkadaşlar, evini alıp gelelim buraya. Satın almak isteyen olursa evini gelip satın alsınlar. Şimdi çok kolay bir şekilde arkadaşlar evini şöyle koyarsak. Aynen buraya koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Tamamdır. Çok kolay arkadaşlar. Güzel bir şekilde evini artık satılığa koyabiliriz. Bakın. Satılık ev ilanda biz de olalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Bakın burada. Hemen alalım şöyle hızlı bir şekilde. Evinin yeri boş artık arkadaşlar. Bu evi kim satın almak isterse o alıp istediği yere götürebilir. Gördüğünüz gibi ev hazır. Şuraya koyabilirim. Çok güzel. Bakın. Evini getirdim. Gördüğünüz gibi evinde ilanımızı koyduk. Burada artık bu ev var. Bu evi satın alabilirsiniz.
Güzel bir iş yaptın gerçekten. Evimi satmak istiyorum. Almak isteyen var mıdır? Evet, ev güzel ama bizim paramız yetmeyebilir değil mi arkadaşlar? Daha fazla çeşit olsaydı daha güzel olabilirdi. Daha iyi olurdu. Daha güzel. Evet, ben de evimi satmak istiyorum. Benim evimi de satar mısın? Ben de evimi satmak istiyorum. Benim evimi de sat lütfen. Evet, para kazanacaksak benim evimi de satabilirsin.
O zaman bir dakika, hepinizin evini satılığa koyabilirim. İsteyen olursa alabilir. Bir dakika, hem de siz isterseniz birbirinizin evinizi de satın alabilirsiniz. Şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar bütün malzemeleri alırsak şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bunları hemen satılığa koymaya gidebiliriz. Bütün evleri o zaman satılığa koyalım. Hatta şunu da satılığa koyalım. Belki biri almak isteyebilir. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar hepsini satılığa koyuyorum. Hazır mısınız? Aynen, bunu da satılığa koyalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın çok güzel. Hepsini satılığa koyacağız arkadaşlar. Yerinden kaldırıp hızlı bir şekilde almak isteyen olursa istediği yere koyabilir. Çok güzel. Bunu alalım arkadaşlar hemen buradan. Şimdi şu evi de satılığa koyalım arkadaşlar. Bütün evlerin hepsini satılığa koyalım. Aynen, hızlı bir şekilde şu evi de satılığa koyalım arkadaşlar böyle. Aynen, bu ev de satılığa gitsin. Gördüğünüz gibi boş evlerin hepsini satılığa koyuyorum. Çok güzel gerçekten. Tamamdır. İlan sayımızı artıralım arkadaşlar. Böylece daha çok müşteri çekebiliriz belki. Köydeki diğer evleri de satılığa koymak istiyorum. Hemen hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Diğer evlerin hepsini satılığa koyalım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane daha ev var. Şunu da koyacağız. Evet, bunu da hemen satılığa koyalım. Çok güzel arkadaşlar. Muhteşem bir dükkan açtık ve dükkanımızı güçlendirmeye başladık. Şu anda satacağımız bir sürü ev yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda hepsini ilana koyacağız ve bu sayede hepsini satabileceğiz. Çok iyi.
Tamamdır, müşteriler bekliyor arkadaşlar. Bir sürü ev alacak insanlar var ve ev satacak insanlar var. Şimdi şunu da aldığımız anda yeterli. Evet, bunu da hemen koyalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde tamamdır. Evet, çok iyi oldu arkadaşlar. Dükkanımızdan yeni paralar kazanabileceğiz. Umarım güzel müşteriler çıkar. İlanlar geldi, hazır mısınız? Bakın burada güzel bir tane ev var. Şu evi de koyabilirim. Burada bir tane daha ev var. Bunu da koyabilirim. Gördüğünüz gibi bir sürü çeşit çeşit evlerimiz var ve hepsini istediğiniz gibi alabilirsiniz. Hatta ilanımızı birazcık daha güçlendirelim arkadaşlar. Bir dakika şurada. Aynen, bakın ilan resimlerimiz burada. İlan resimlerimizi de şuraya koyalım arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Evet, bir tanesini buraya koyacağız. Gördüğünüz gibi ilandaki bütün evlerimizin resimleri burada mevcut arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde istediğinizi alabilirsiniz. Hatta şuraya da bir tane koyuyorum, bakın. İstediğinizi seçip alabilirsiniz almak istiyorsanız. Evler oldu, bunların hepsini satabilirim.
Benim evimin resmi çok güzel olmuş.
Evet, evinizin resmi çok güzel oldu. Şuna baksanıza, muhteşem bir ev oldu. Gördüğünüz gibi hepsinin fiyatı vardır. Hepsinin değişik değişik fiyatı vardır. Şu ev 64 elmastır. Eğer almak istiyorsanız 64 elmas verebilirsiniz bu ev için.
Doğrusu benim evimden bile büyük bir ev. Ben evimi sattıktan sonra bu evi satın almak isterim. Bana borç verebilir misin?
Maalesef bu evi almak için sana borç veremem. Gördüğün gibi senin evin burada. Eğer sen evini satarsan üstüne de elmasları ekstra koyarsan o zaman bu evi satın alabilirsin. Senin evini şu anda 32 elmasa satıyorum.
32 elmas mı? 32 elmas çok pahalı. Ben fakirim. 32 elmasım yok ki. Fakir evi yok mu?
Maalesef şu an elimdeki evlerin hepsi bunlar ve buradaki gördüğün resimdeki evler, bunlardan bir tanesini alabilirsin.
32 elmas gerçekten çok güzelmiş. Tamamdır, ben almak isterim.
Eğer 32 elmas verirsen bu ev senindir, sana verebilirim. Al bakalım, 32 elmas verirsen senin olur bu ev.
Alıyorum, tamamdır. 32 elmas al bakalım, senin olsun.
Çok güzel. Al bakalım, o zaman bu ev de senin oldu artık. Al bakalım, 32 elmas olduğu için 2 elması ben kendime alıyorum. 30 elmas senin oldu. Senin evini sattım.
Doğrusu çok güzel bir iş yaptın. O zaman ben de 64'lük ev almak istiyorum. Al bakalım sana 64 tane elmas.
64 tane elmas verdiysen al bakalım, bu ev artık senindir. Bu evi kullanabilirsin. Bu evi sana veriyorum artık. 64 tane elmas karşılığında bu evi satın aldın. Şu da senin evin, bir bakayım bir şurada. Aynen burada bak. İstediğin yere koyabilirsin. Al bakalım, bu evi istediğin her yere koyabilirsin ve orada artık içinde yaşayabilirsin.
Doğrusu yeni evimde yaşamak için sabırsızlanıyorum. Gidip hemen yeni evimde yaşamak istiyorum.
Git ve yeni evinde yaşa. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evleri satmaya başladım. Evlerimiz bir bir azalıyor arkadaşlar ve güzel elmaslar kazanmaya başladık. Köydeki bütün evleri satıp arkadaşlar bir sürü para kazanacağız. Bakın ilanda hala güzel evlerimiz var. Bunlardan bir tanesini de satarsak arkadaşlar yeni elmaslar kazanabiliriz. Evet broplay ailesi, gördüğünüz gibi bugün kendimize yepyeni bir dükkan açtık ve arkadaşlar açtığımız dükkan sayesinde köydeki bütün evleri satıyoruz ve elmaslar kazanıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın ve şu an ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. İki videonun da üzerine tıklayıp farklı videolarımızı izlemeyi ve onlara da beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.